Bugün Panda ile birlikte Roblox'ta sakın balıkları uyandırma oynuyoruz ve bu oyunda balıkları uyandırmadan ele geçirmeye çalışacağız. Arkadaşlar, bu oyun en nadir balıkları bulabileceğimiz ve onları uyandırmadan yakalayabileceğimiz bir oyun ve ben bu oyunu Heron'da çekmiştim ve bakalım yeni balıklar bulabilecek miyiz? Devamını çok istediğiniz ve bana hiç balığı yok.
Dostum, bende balık yok.
Tabii şimdi sana nasıl kazanacağını anlatacağım. Bunlar benim balıklarım ve AFK bir şekilde bana bıraktıkları paraya bakın arkadaşlar. 82 milyon.
Dostum, bu kadar parayı nasıl buldun?
<laughs> 540 milyon. Ve 554 milyon. Bunlar bana bıraktığı balıkların parası arkadaşlar. Ve nasıl oluyor biliyor musun? Sana buradan balık hediye edebilirim bu arada. Bak, Panda is online dedi. Buradan balık sana hediye edebilirim.
Dostum, nasıl ya?
Bak şimdi haritaya giriyorsun ve en nadir balıkları yakalaman lazım. Bu arada bende legendary'ler var ama çok nadir balıklarım maalesef yok arkadaşlar. En iyi balığım Shiny'de Mythical arkadaşlar. Şu balık ve diğer balıklarım çok dandik ve onları satacağım. Yani şu balığı satmak zorundayım galiba. ESL'deyim. Bir dakika, sana hediye de edebilirim ama sana daha iyi bir balık hediye edeceğim. Bekle, bu balığı satıyorum. Şunu da satıyorum arkadaşlar.
Dostum, bana balık ver.
Sana birazdan balık vereceğim. Suya atladığın zaman balıkların yanına gidip E'ye basacaksın ve uyandıklarında seni yakalamaması gerekiyor. Şöyle çok büyük bir balık var. Onu hiç uyandırım. Anne! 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 Kırmızı bir bobinim var elimde şu anda benim. Aha arkadaşlar, Giant Jellyfish var orada. O balığı almam lazım. Yakaladı beni ya. Abi beni yakaladı.
Dostum, ben bundan da
güzel balık yakalamışsın ama orada çok iyi bir balık var, onu almamız lazım. Abi Mythical. Giant Jellyfish Mythical arkadaşlar. Abi. Anne. Anne. Geliyorlar abi. Yapma ya. Çok iyi bir balık alacaktım ya. Çok iyi bir balık alacaktım ama izin vermediler. O Jellyfish Mythical'ı almamız lazım arkadaşlar. Onun için hemen Tools'a giriyoruz ve en iyi pahalı Speed Coil almam lazım. Ne kadar? 150 milyona Rainbow Coil aldım. Rainbow Coil ile sanırım bunu alabilirim. Oha! Burada, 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 burada. Bir dakika. You have the water. Suyun içinde olmalısın dedi. Ben aldım. Ben aldım. Aldım. Başardım. Başardım. Çok iyi bir balık aldık bu arada arkadaşlar. Şuraya yerleştirelim.
Dostum, bir tane hediye et.
Ooo, Mythical'mış. Bende Rainbow Coil var ve bunun sayesinde çok hızlı gidebiliyorum. Bakın suyun içine çok hızlıyım. Oyun ilk başladığınızda size bu coil'i veriyor. Geliştikten sonra bu coil'e geçiyorsunuz arkadaşlar. Bakın Heronpuppy kanalıma gidip video izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şunu da alayım. Aa, geliyorlar. Aa, hayır. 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 Bence patladım. Aa, yakaladım arkadaşlar. Beni yakaladılar.
Dostum, ben de bir şeyler alayım.
Bakın Panda'nın basesine bir şeyler dolduruyor. Şimdi ben bizim için server şansı atacağım. Bakalım server şansıyla çok nadir balıklar spamlanacak mı arkadaşlar? Onları da yakalamaya çalışırız aynı zamanda. Attım ve 4 katı server şansı yapabilir miyim bakayım?
4 katı server şans.
Dostum 10 numara olacak.
4 katı server şansı yaptım. 4 katı server şansı yaptım. Çok iyi balıklar gelecek büyük ihtimalle. Hemen bakalım ve çok nadir bir balık varsa onu alalım. Oha 12 veren var. Oha 20 var. Abi çok iyi bir balık almamız lazım. Aha yukarıda bir tane balık var. Of legendary diyor. White shark. White shark. Onu ben alıp götürmem lazım abi. Of kız da gel. Ana! Hayır! Yakalandım ya. O balığı getirmemiz lazım. Balina geldi. Panda inanılmaz balıklar geldi şu anda. Legendary orka balığı var arkadaşlar. Abi ya çok hızlı mı olmamız lazım? Aa geliyor, çok hızlı geliyor. Aşağıya doğru ineceğim. Aşağıya doğru ineceğim, yukarıya doğru çıkacağım. Onun kafasını karış. Ya o balığı almam lazım.
Dostum al al al, nasıl alacaksın?
Burada bak, onu ben alacağım. Kız almaya çalışıyorum. Ben aldım. Arkadaşlar. Aa getirdim. Orka balığı çıkarttım. Köpek balığı mıdır bu nedir? Çok iyi bir balık çıkarttım şu anda. Arkadaşlar şans yaptık. Gel bak bir tane balık sana vereceğim. Bekle şimdi. Şu balığı sana vereceğim. Bak bu balığı E'ye basıp gift diyeceğim şimdi sana. Kabul et. Kabul et. Aldın. Götür onu.
Dostum Allah razı olsun.
<laughs> Pandaya balık verdik. Arkadaşlar çok iyi balıklar var şimdi. Onları çıkartmam lazım. Bak kız aldı arkadaşlar. Bakın o balıklar indekste arkadaşlar. Şurada yakalandım. Ancient Sea Dragon ve çok nadir var. Orkaya bakın, buradaymış orka balığı. Arkadaşlar orka balığı burada. Bakın Medusi falan var abi. Bunları almam lazım. Kız da şu an çıkartmaya çalışıyor. O kız o balığı alırsa arkadaşlar. Aha kız o balığı aldı abi. Yakalanmadı, aldı o balığı. Arkadaşlar o kız balığı getirdi.
Dostum kız aldı.
Helal olsun gerçekten, zıplaya zıplaya götürdü. Ben bir orka balığı daha alacağım şimdi. Bu arada bir taktik var galiba. Dışarı çıkıp zıplarsanız diğer yakalayamıyorlar sizi. Uyanamıyorlar. Ya gelme ya, gelme. Gelme be kardeşim. Hayır. <laughs> Zıplaya zıplaya kaçtım. O evet, zıplaya zıplaya kaçabiliyoruz galiba arkadaşlar. Yerleştirdik. Of çok iyi arkadaşlar. Şimdi sıradaki tools'umuz arkadaşlar ne biliyor musun? Rainbow Koi'yi 150 aldık arkadaşlar. Galaxy Koi'ye ihtiyacımız var. 750 milyona 750 milyon paraya ihtiyacım var. Bakın getirdiğimiz orka burada arkadaşlar ve upgrade'ini böyle atabiliyoruz. Orka saniyede bu kadar para bırakabiliyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar orkanın saniyede bıraktığı para bu oldu şu anda. Çok iyi. Hemen getirip bir başka bir şey var mı diye bakalım. Oha bir şey aldı bu. Bu bir şey aldı abi. Bu bir şey aldı. Ne aldın sen? Aha suyun içine mi düştü? Ne oluyor? Gelme peşimden.
Dostum nadir balıklar var, onları alıyorlar, onları çıkarman lazım.
Tamam bekle, bulacağım şimdi. Çok nadir bir balık varsa arkadaşlar onu hemen çıkartmam lazım sudan. Oha kılıç balığı çok nadir değil. Yani çocuk şu Moorish fish'i çıkartmaya çalışmış. Arkadaşlar en iyi balıkları almamız lazım ya. Nasıl bulacağız abi, bekle. Şöyle uyuyan balık gibi kocaman balık gelse keşke. Şans aldığımız için şu an spamlıyor haritaya ama nadir bir şey bulmak o kadar kolay değil arkadaşlar. Nadir bir şey düşürmeye çalışıyorum. İndeksteki en iyi balıklara bulmaya çalışıyorum. Fire Vulcan, Fire Red Squid, Ancient Sea Dragon, Luminate Shark. Bakın Crystal Fish falan bunlar. Grippy Medusa falan var. Ya dur abi ya. Aha.
Oğlum bu benim. Oho ben aldım. Ben aldım. Zıplayarak gidebilir miyim? Zıplayarak gidebilir miyim? Lütfen. Lütfen zıplayarak onu götüreyim lütfen.
Dostum bendeki balığa bak.
Ono! Ben pandanın balığa bakın. Biri pandaya hediye etmiş bunu galiba.
Dostum getirdiğimde bak şimdi.
Koy bakayım bir balığına bakayım senin. Oo, Blue Whale almış. Blue Whale almış arkadaşlar. Kız da beyaz balığı aldı benim gibi. Gerçekten taktik var. Eğer zıplayarak götürürsem uyanıyorlar ama seni yakalayamıyorlar. Hadi canım kız götürdü ya. Abi ya kız getirdi. Arkadaşlar Shiny Beluga Whale adlı bir balık koyduk. Beluga Whale nerede diye bakalım. Shiny'de ama. Shiny de buradaymış arkadaşlar. Shiny de burada, Blue Whale, Beluga Whale burada. Abi en aşağıdaki balıkları bulamadık. Bak diğer oyuncular çıkartmaya başladılar arkadaşlar. Balıkları onlara kaptırmayalım. Oha kız gene aldı o balıktan ya. Arkadaşlar bu arada balık stilleme de var. Çok nadir bir balık bulursak steal yapalım. Biri, aha oyundan çıktılar. Tam steallemeye gidiyordum var ya. Tam steallemeye gidiyordum. Bakalım ne var.
Dostum bu oyunu sevdim.
Oyun çok güzel. Oha panda. Megalodon Shark. Megalodon Shark benim o. Ben aldım, ben aldım, ben aldım. Arkadaşlar lütfen. Lütfen benim olsun arkadaşlar. Zıplaya zıplaya götürüyorum. Megalodon Shark buldum. Oha Megalodon Shark bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar en büyük balığı aldım. Bu benden çalmaya geliyor galiba.
Dostum işte bu benim kankam be.
Oha Megalodon Shark Mythical buldum. Mythical buldum arkadaşlar. Mythical Megalodon Shark. Oha burada en aşağıdaki balık. Koş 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 koş. Server'a şans attık abi. VIP'te girmiyorum ben. Çok heyecanlı oluyor diye arkadaşlar. VIP'te girdim mi tek başımıza oluyoruz. Böyle daha heyecanlı geliyor bana. Orka balığı bir tane daha çıkartalım. <laughs> Orka balığı değil de şu balıkları çıkartayım olmasa bekle. Bir tane daha şu balıktan var. O çok nadir galiba arkadaşlar. Legendary Whale Shark mı daha iyi, orka mı daha iyi? Abim gelme. Gelme. Ya git ya. Git ya. Git ya lütfen ya. Abi 100 veriyordu. Orka kaç veriyor bakalım.
Dostum orka mı daha iyi?
Hayır o balık daha iyiymiş. Ben oradaki balığı çıkaracağım şimdi bekle. Arkadaşlar bu arada oha saniyede 170 veren var abi. Giant Jellyfish Mythical. Mythical Giant Jellyfish benim peşimdeler. Arkadaşlar. Aa, Giant Jellyfish almam lazım. Giant Jellyfish almam lazım. Onu bırakmayalım, onu bırakmayalım. Nerede o balık? Balık gidecek şimdi arkadaşlar. Giant Jellyfish görmüyorum abi. Şurada. Oo lütfen. Bluefish. 200 benim o benim. O benim ya. Yakala abi. Balıklar yakalayın şu kızı. Aha kız yakalandı bence. Kız yakalandı mı? Yakalanmadı arkadaşlar. Yakalansın lütfen, yakalansın. Lütfen yakalansın ya. Aldı ya. Çok iyi balık aldı abi. Aha arkadaşlar pandaya bakın. Giant Jellyfish var. Uuu kızın mekana bak. Kızın mekana bak.
Dostum kız dizdi mekanı.
Kız gerçekten dizde. Panda mekan sandım orayı.
Dostum bana hediye veriyor.
Yani panda hediye veriyormuş. Abi ya çok iyi balıklar var ama neyse şunu alalım bari. Aha gitti Whale Shark'tı. Arkadaşlar onları kaptırmayacaktık. O balıklar gitti. Bakalım 750 milyon paraya ihtiyacım var. Daha hızlı götüren şey alabilmem için Tools'ta. Eğer 750 milyon alırsak bakın arkadaşlar görünmezlik var. O Magic Carpet falan varmış. Galaxy Coil adlı bir şey alacağız. Daha hızlı götürecek bizi.
Başka bakalım nadir bir şey spamlanıyor mu? Yine bir şey aldılar. Yine bir şey aldı bunlar. Aa, benim peşime düşme ya. Bırak peşimi. Bırak peşimi. O bir server'a şans attık, çok iyi oldu abi. 15.42. Sürekli burada dönüyorum şu an. Benim peşimden. Bir kişi balığı çıkarttığı zaman hepsi onun peşine gidiyor. 63 veriyor. Aha 90 veriyor. Şu balık iyiymiş. Ya git peşimden, uyanma. Uyu artık. Ya yakala beni de bitsin gitsin ya.
Dostum bu oyun o kadar kolay değil.
Oyun gerçekten zor. Bekle, başka ne var? 3 dolar. Abo. O bu çok pahalı değil bunlar. 9'a bu arada server şansımız ne zaman bitecek bir şey diye bakalım arkadaşlar. Aa, 32 dakika var abi. 32 dakika boyunca serverda şans var. Bu server'a giren şanslı. Server'a kıyamıza geçtik. Orka var, bir tane orkayı alacağım. Kesin kaçırdım bir balık var. Abi orkayı alacak arkadaşlar. Bakın daha bir zıplayarak gitmemiz lazım. <laughs> Geliyorlar. <laughs> Arkadan balıklar geliyor. Kız bir tane daha iyi balıktan çıkardı. Ondan stilleyebilirim ha bu arada. You caught orca dedi. Ondan stilleyeyim arkadaşlar bir tane balık. İyi bir balığını stil atalım ona. Bekle. Şimdi geldik abi. Şu balığı çıkarıp onu koyalım. Sell diyorum arkadaşlar. Dandik balıklarımı çıkarıyorum. Orkaya yerleştirip. Kızdan bir şey stilleyelim abi. Bekle.
Dostum git al, onda bir sürü şey var.
Oha. Onun en iyi balığı ne? 3.99 veriyor. 9K veren Megalodon Shark'ı mitik var arkadaşlar. 9K veren Megalodon Shark'ı mitik. Onu bakalım bir alalım arkadaşlar. Onu biz bir kendimize götürelim. Ne kadar stil? OB 299'a stilleyemem ben. Çok fazla. 299 çok fazla arkadaşlar. Saçma. Daha iyi bir balık bence gelecek ya. Daha iyi bir balık beklersek gelecek. O paraya o Robux verilmez yani. Değmez arkadaşlar. Değmez, çok fazla. Arkadaşlar 225 veren Grapisi Medusi gelmiş. Oo be! Lütfen, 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 lütfen.
Dostum ya turnayı gözünden vurdun.
Oha! Grapisi Medusi'yi çıkardım. Abi Legendary şey balığı geldi arkadaşlar. Legendary Whale Shark geldi. Has spawned dedi bu arada. Kız onu almaya gitti galiba. Arkadaşlar galiba en iyi balığı aldım. Evet, en iyi balığı aldık galiba arkadaşlar. Şansa bak. Şimdi hemen şu dandik olanı çıkartıp Legendary'yi almam lazım. Bekle, E'ye basalım.
Dostum Medusa en iyi balık ya.
Oha. Medusi'ye bak. İndeksten oha en aşağıda. Ancient Sea Dragon ve Luminite Shark en güçlüler arkadaşlar. Aha kız çıkardı o balığı. Gördünüz mü? Balugaların hepsini topluyor. Oğlum beni niye yiyorsun ki ya? Sanki ben bir şey yapıyorum ya. Abim git artık. Aha bir Grabby Jellyfish. Grabby Jellyfish. Ya arkadaşlar benim peşime düşüyor. Kız da bunlara fırsat bilip hepsini topluyor ya. Abi kızın peşine gidin, ben bunu çıkarayım. Ya ağlayacağım ya, gitti. Belli bir süre sonra balıklar gidiyor arkadaşlar. Hemen almanız lazım. Aha Blue Whale diyor. Bir dakika arkadaşlar, bir sürü şey spamladı şu an. Whale Shark'lardan, Legendary'den bir sürü gelmiş ama ondan bizde var ya. Abi Whale Shark almıyorum artık o seviye.
Dostum ben çıkaramıyorum onu.
Evet. Make Enemies. Bu arada 60 saniyeliğinde onları uyutma var. Kız aldı arkadaşlar. Kız onları toplarken biz de şöyle nadir bir şey gelse de onu alsak. Ne alabiliriz abi? Ne alabiliriz diye bekliyorum. Herhangi bir şey Gelmedi. Aha, panda bir şey aldı arkadaşlar. <laughs> Panda yakalandı. Panda yakalandı. Panda yakalandı. Şimdi bekleyelim, bir paramızı çekelim abi gene. Bakalım paramız kaç olmuş. Arkadaşlar AFK para birikiyor. 707 milyon para biriktirmek zor bence. Medusi'lerden ben iyi para geliyor da bunlara tabii ki şey yapmak lazım. Bakın upgrade attığımızda Medusi'ye bakın kaç para bırakıyor. 4.3K dolar bırakıyor arkadaşlar. Geldi mi bir şey nadir? Bakalım bir şey geldi mi acaba? Yok ya. Bir şey gelmedi arkadaşlar. Aha, orka balığı. Abi kesin bazen görmediğim bir şey olmuştur arkadaşlar. Bu oyunlarda her şey çok karışık olduğu için görmüyorum bazen. Bazen gözümden kaçıyor. Flashback Octopus diye, Flapjack Octopus diye bir şey varmış. Evet, maalesef ki bir şey bulamadık ama bence beklesem bayağı bir şey çıkar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abi Megalodon Shark.
Dostum onu ben alıyordum.
Megalodon Shark varmış. Aldım. Tam videoyu kapatıyordum he. Arkadaşlar tam videoyu kapatırken bir Megalodon Shark daha çıkarttım. Hemen geliyoruz, dandik olan bir şey çıkartmam lazım. Neyi çıkarmam lazım dandikten? Arkadaşlar Swordfish'imi çıkarıyorum. Swordfish'imizi satıyoruz ve Megalodon Shark. Kız gelip bana bakıyor şu an. <laughs> Kız bana bak. Woo! 750 milyon para yapamadım maalesef. 750 milyon para yapamadım maalesef. Bir şey çıkardılar ama hadi bakayım. Oha, Grappy Medusi var orada. Arkadaşlar Grappy Medusi, panda al onu.
Dostum bana yardım et.
Hemen çıkart onu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün sakın balıkları uyandırma oynadık ve böyle bir oyundu. Umarım sevmişsinizdir. Bölüm burada bitiyor. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.